Bakın bakalım Almanya'da çalışıp yaşayıp doksan dokuz sente süt satıyorlar abi.
doksan.
sıfır seksen beşe hala günümüzde adamlar. Şöyle makarnalar var abi. seksen beş sent. Daha uygun somon da var. iki doksan dokuz. Çıldırırsınız ya. Valla iki doksan dokuz. Ve anlatılanla burada yaşanan arasındaki farkı görmenizi istiyorum. bir euronun altında bir sürü şey var.
Evet.
Allah'ım yetmiş dokuza falan pil maka pakette balıklar bir euro.
Evet. Bunlar dana yedi euro.
Üniversite okuyan birinin Almanya'daki durumunu anlamanız için. Paket karidesler üç euro. Hangi marka istiyorsun? bir doksan dokuzlar, üç yetmiş dokuzlar.
Bir haftalık bir alışveriş yapıyoruz. Ondan sonra elli dört euro falan tutuyor onlar.
Birazdan sizin en çok merak ettiğiniz yeri göstereceğim. Hanımlar beyler, ben Deniz Pehlivan, Almanya gezimizin üçüncü videosuyla karşınızdayız. Yine ailemizle beraber. Karşınızda Ozan gel. Ece, Ozan, Leo ve ben. Önceki <laughs> Önceki bölümde anlattığım ve tanıştırdığım üzere onlar burada yaşıyorlar ve biz şu anda Almanya'nın doğusunda, güneydoğusunda Nürnberg kentindeyiz. Bugün onlarla beraber bir markete gideceğiz, alışveriş yapacağız. Bu videoyu normalde bireysel olarak yapsaydım belki manipüle ettiğimi düşünebilirdiniz. Ama burada yaşayan insanların yorumlarıyla size bu videoyu çekmeye karar verdim. Bakın bakalım Almanya'da çalışıp, yaşayıp günlük hayatını sürdüren insanlar marketlere gittiğinde neler alabiliyorlar? En sevdiğiniz bölüm. İyi seyirler, başlıyoruz. Şu anda günlük dokuz euroya <laughs> Ozan, öyle yapacağım videoyu. Şu anda günlük dokuz euro, yani aylık iki yüz yetmiş euro ödeyerek aldığın arabayla markete gidiyoruz. Yani bu arada şaka yapmıyorum. Bu arabaya aylık iki yüz yetmiş euro vermiş. Ve normalde otuz bin euroluk bir arabaymış. Almış öyle yani, keyfi yerinde Ozan'la Ece'nin. Şimdi onlara eşlik edelim bakalım. Her ülkede yaptığımız gibi. Şimdi bir ülkeye geldiğinizde öncelikle bu ülkedeki insanların yaşam koşullarını ve e, ekonomik durumlarını anlamak lazım. Yani satın alma gücü analizi yaparken bir yere gittiğimizde kazandığınız parayla ne alabiliyorsunuzu size yaklaşık doksan yüz ülkede anlattım. Almanya benim en çok merak ettiğim yer. Çünkü bize anlatılanla burada yaşanan arasındaki farkı görmenizi istiyorum. Mesela bak, çok ben rastgele söylüyorum. Ben üniversite okudum Ece. Sen de okudun.
Evet, doğru.
Sen mesela geldin, üniversite okudun. Tek başına kazandığın parayla evini, arabanı alıp yaşayabilir misin? Burada.
Burada yaşayabilirsin, evet.
Benim için yeterliydi.
Hı hı.
Yani üniversite okuyan birinin Almanya'daki durumunu anlamanız için bir örnek oldu bu. Bir de burada şimdi insanlar genelde saatlik minimum on iki euroya çalışıyorlar.
Evet.
bin beş yüz kazanan da var, iki bin de kazanan da var.
Hı hı.
Ama Beyaz yakalıysan mesela bu üç bin beş yüz dört bin eurolar değil mi?
Tabii.
beşe kadar gidiyordur.
Hı hı, diplomana göre değişiyor. Burada minimum wage dediğimiz, yani o asgari ücret kavramı saatlik diplomaya göre değişiyor. Diploman yoksa on iki Euro'dan başlıyorsun.
Başlıyor. Ha.
Diploman varsa yirmi dört otuza kadar gidiyor saatlik ücret.
Yani siz bu videoyu yorumlarken buna göre yorumlayın. Ece zaten en başta söylemiş oldu yani. Burada güzel bir üniversiteden mezunsanız krallar gibi yaşarsınız. Yani birçok şey bence internette gö- söylendiği ya da televizyonda gördüğümüz gibi değil. Şimdi ben sizi bir markete götüreceğim. Ozan'la Ece'nin zaten bugün alacağı biraz şeyler de varmış. Hem onların günlük hayatından bir market alışverişi görürüz. Hem de buradaki yaşam şartlarını. Böyle güzel binaların olduğu bir yerden çıktık, gidiyoruz.
I don't wanna feel lonely. I see you wanna taste it. Just for one night you could Póngame de cuatro pa' chicharnos. N P H, nos emborrachamos.
Şimdi bu Kaufland adında çok büyük bir market zincirine geldik. Yani gizli çekmeye çalışacağım olabildiğince. Hiç adrenaline gerek yok. Rastgele girelim içeriye bakalım. Ece ile Ozan neler alabiliyorlar görelim. Mesela şunlar direkt markete girer girmez geri dönüşüm makineleri ve sen diyelim ki bir bira aldın, örnek veriyorum. Onun plastik ve cam şişesini atıyorsun. Sonra para olarak alıyorsun. Bunu bütün dükkanların önüne koyuyorlar. Şimdi bir şeyler alırken ona göre değerlendirmek lazım sonuçta. Üzerinde yazacak depozitolu diye, değil mi? Haydi girelim. Bakalım Almanya ne durumdaymış bu Ozan'ım. Mesela domates. Abi şöyle domatesler var. bir euro civarında. Şöyle büyükleri var. bir euro, bir nokta on bir. Şunlar bir yetmiş dokuz. Yani ilk sebzeyi göstereyim ki hani çok yurt dışında sebze pahalı diyorlar ya, ona göre çıkarımda bulunun. En merak ettiğim şey kıvırcıklar bir nokta yirmi euro şunlar. Şunlar ne kadarmış? bir yirmi dokuz. bir euroya alıyorsun abi. Senin için bir lira bu sonuçta.
Şunlar bir euro aynen. Şu yetmiş dokuz cent.
yetmiş dokuz ha bunlar. Al yetmiş dokuz sent hala. Pahalanmış hali bu. Abi şunun paketi iki üç euro mu ya? Şunun paketi iki üç euro.
üç kırk dokuz.
E şunun iki doksan dokuz. Yani Türkiye'de de aynı para ve biz bunu üretiyoruz. Ona rağmen.
Kajular var.
Ama bunlar İtalyan malı değil mi? İsveç bunlar.
Bu İtalyan, bu Amerika.
Vay be. Burada neler var? Kurutulmuş meyveler var mesela.
Mesela kurutulmuş kayısı iki yirmi beş.
Yani sen iki, bu da iki liraya kendince yani <laughs> bundan alabiliyorsun.
Mango, evet. Buranın iki birimiyle aslında kurutulmuş mango alabiliyorsun. on dört Euro'dan dokuz Euro'ya düşmüş. Yani burada aslında indirimleri takip ettiğinde gerçekten epey bir avantaja düşüyorsun.
Zaten çok, yani çok kişi on dört euro almıyor yani hiç.
Hep indirimli olarak.
Biz de indirimi her zaman takip ediyoruz. İndirimde olduğunda iki üç paket depoladığında.
Ya biz abi ben hala şoktayım böyle. bir euroya, iki euroya hala bir şeyler var.
Hani bunlar zamlanmıştı, pahalanmıştı. Onu algılamaya çalışıyorum. Daha et tavuğu göstermedim yani. Şöyle makarnalar var abi.
Evet.
seksen beş sent.
Aynen, bunların içeriği başka.
Şuna bak.
Yani normal makarna değil.
E tamam şurada da var bak normali. Bir buçuğa da var. bir kırk beşe de var. Ülkesine ve ürününe göre değişiyor sonuçta.
Aynen. Farklı çeşit makarnalar var yani.
Yani sen e, ne makarnası bunlar?
Makarnası bunlar.
Bunlar tam buğday makarnası.
O yüzden bir tık pahalı.
Evet, yani çünkü lif oranı daha yüksek olduğu için tam buğday olduğundan bir altmış beş ve aynı zamanda da bu bio etiketi olduğu için yani organik anlamına geliyor.
Organik. Şurada da aa, yırtılmış bu mesela ama. doksan dokuz sent.
Evet, mesela doksan dokuza düşmüş.
Bu, bu alamayacak bir makarna değil ya. <laughs> Aynen.
Hani biraz daha pahalısını al, bir buçuğa al.
Şunlar güzel işte, İtalyan. İndirime giriyor.
bir euro.
Ha, indirime giriyor. En lezzetli makarnadır bu.
bir euro şu.
Barilla'dan daha iyidir bunlar.
Şöyle küçük mercimekler var. Hani baklagilleri de göstereyim. Sadece et, balık, tavuk görmeyin. Sadece bir elli dokuz ya şunlar. Yani birçok şey bir buçuk iki euro bandında. Ve size bu videoyu yapmamın amacı ki Ece bak yine söylüyorum, videonun başında söyledi. Geçiniyoruz abi. Evim de oluyor, arabam da oluyor'yu anlatmaktı. Arp.
Pilavın içine koyduğumuz arpa şehriye.
Ha arpacık. seksen dokuz.
seksen dokuz sent, evet.
Yani hala bir euronun altında bir sürü şey var.
<laughs> Aynen.
Allah'ım yetmiş dokuza falan pila-, makarna satıyorlar. Buyurun buldum. yetmiş dokuz. Aha göstereyim şöyle. Mesela bu birçok şey diyor hani sen üç euroya görüyorsun ya diyor, bu indirime giriyor iki euroya düşüyormuş.
Aynen.
Eskiden de bu bir euroya düşüyormuş pandemi öncesinde. E dedim sizin maaşlarınız da artmıştır. Ama
Maalesef o hızla artmadı.
Türkiye'deki gibi hemen güncelleme gelmiyor.
Yok.
Ama yine de kazandığın parayla yani yaşıyorsun.
Aynen. Buradan her
Yine de alıyorsun, evet.
Yine de alabiliyorsun.
şeyi alabiliyorsun.
Böyle envai çeşit cipsler var işte, patateslisi var, domuzlusu var, biberlisi var. Genelde fiyatları iki euro ve altı. Hatta şurada Pringles'lar var. Bunları mesela iki kırk dokuza satıyorlarmış ama genelde diyor o zaman bunların da indirim dönemi oluyormuş. bir euroya falan satıldığı oluyormuş. Şöyle hindi salamlar var. Ama daha çok tabii domuz tüketiyorlar yani ama fiyatları bir doksan dokuz, bir kırk dokuz bandında değişiyor. Tabii biz bunları yemiyoruz.
Hı hı.
Dana kısmına geçelim. Pakette balıklar bir euro.
Evet.
bir euroya hala satıyorlar. Allah'ım, böyle ton balığı var mı görüyor musunuz? Böyle zeytinyağlı falan. Var şurada. Bakın iki doksan dokuza var.
Evet, mesela en güzel ton balığı iki tanesi üç yirmi dokuz.
İkisi ama değil mi?
Evet ve Türkiye'de ton balığının fiyatları aslında çok arttı son yıllarda.
Evet. Buradakiyle şimdi euro olarak baktığında hemen hemen aynı. Size az sonra alkol reyonunu gösteririm. Yani bunda tabii ki şüpheniz olmasın buralara kadar gelmişken. Hani bir yere gittiğimizde Aperol içince ben sana altı euro yedi euro çok ucuz diyordum ya.
Aynen.
Şişesi on iki doksan dokuzmuş. <laughs> Yani şunun bir şişesi sadece on iki birim.
Bu mesela dört yüz gramlık tavuğumuz hazır kesilmiş. Bunu beş euroya alabiliyoruz.
Ama kilosu on on iki euro bandında değil mi? Tavuk pahalı ete göre. Birazdan eti de göstereceğim. Ama enteresan bir şekilde tavuk kanadı daha ucuz. Bak beş doksan.
Şimdi bunlar da kıyma. Hazır paketli kıyma. Bunlar dana. Bunun işte kilosu yedi euro.
Nasıl olabiliyor ya?
Ha? İşte.
Fakat tabii şimdi bunlar Alman marketlerinde helal kesim olmuyor. Onun için Türk bakkalına gitmek gerekiyor ama orada da fiyatlar aynı.
Evet. Aynen.
yedi dolar euroya.
yedi euro. yedi sekiz euro.
Et peki? Et
Daha lezzetli oluyor. <laughs> Türk bakkalında biz oradan alıyoruz.
Ete de şuradan bakabilirim. Hazır kesilmiş eti direkt tavada cızbız yapabileceğim. Ee, bu paketi beş yirmi dokuz.
on altı euro.
Kilosu da on altı euroya geliyor.
Kilosu on altı.
Burada yaklaşık üç yüz yirmi gram var.
Yani on on beş euroya da et alabiliyorsun.
üç yüz grammış yedi yetmiş sekiz. Rumsteak'ler.
Ama özel et bu yani bunlar.
Tabii.
İş, kaliteli etler yani steaklerden yiyorsun.
Aynen. Steakler yedi yetmiş sekiz.
Ama şunu anlamış olduk. sekiz on euroya kıyma alıyorsun ya hala.
Aynen.
Hala yani.
Yani bir saat çalışıp kıyma, bir kilo kıyma alırsın.
Bir buçuk kilo <laughs> alabiliyorsun.
Aynen.
Şu paket karidesler bak yazıyor White Tiger Garnelen diye üç euro. İnanılır gibi değil şu paketleri. üç euro. Burada somonlar var. beş euroya falan alabiliyorsun. Mesela çok güzel e, hazır dondurulmuş somonlar da var. Paketler halinde. dört doksan dokuza alıyorsun. Keza alttakileri de aynı. Yukarıda biraz daha böyle farklı balıklar var. iki yetmiş dokuz. Daha uygun somon da var. Kendi markası, e, marketin iki doksan dokuz. Çıldırırsınız ya. Yani <laughs> ben pahalı hiçbir şey görmedim Almanya'da. Nasıl?
Yarın yapacağız.
Hazır pakette humusa.
Aynen. bir euro.
Bunlar hep meze mi?
Meze bunlar.
doksan dokuz sent. Bir.
Ha, böyle karışıkları da var.
Kanka çok pahalanmış ama Almanya.
Tabii tabii. Aynen.
Burada bak böyle hazırları var. bir doksan dokuza farklı farklı zeytinli olanı var. Turşulu olanı var. Ezmeleri var. Ne arıyorsanız var. Şunlar hızlıca hemen mikrodalgada yapılacak makarnalar. iki kırk dokuz. Ya nasıl olabiliyor? Anlamıyorum abi. Anlamıyorum. Bilen varsa yazsın yorumlara.
Her çeşit.
Hepsi peynir.
Aynen. Hepsi peynir.
Abi ne istene, hangi marka istiyorsun?
Türk.
bir doksan dokuzlar, üç yetmiş dokuzlar, iki kırk dokuzlar, gudalar rendelenmiş ikiler. Yani iki euroya, üç euroya peynirin kralını alabiliyorsun. Burasını Migros gibi mi?
Burasını sınıflandırmak istediğimde Migros gibi. Evet. Kaufland. Daha ucuzları da var tabii ki. Daha pahalıları da var. Makro Center'lar gibi. Ama biz burayı tercih ediyoruz.
Orta karar.
Orta karar.
Yani Lidl'a gitsek tam bitik fiyatlar.
Aynen. <laughs> Tam bitik.
Aklınıza gelebilecek envai çeşit yoğurtlar.
yetmiş dokuz sent. Yani hani büyükleri iki euro falan. Şurada yumurta var.
iki yirmi dokuza yumurta.
iki yirmi dokuza on tanesi ha.
Hı hı, on tane.
Ne yapıyorlar? altmış lira falan yapsa T L düşünüyor.
<laughs> Aynen. altmış lira yapıyor on tane.
Ama maaşı da düşündüğünde yüz bin lira alıyorsun mesela. Ona göre bakmak lazım. doksan dokuz sente süt satıyorlar abi hala.
doksan beş. bir nokta beş.
Ya nasıl olabiliyor? Dünyada hiçbir yerde neredeyse bir euro altı süt kalmadı ya.
Aynen.
İşte devlet demek ki bu üreticileri destekliyor. Bunun başka bir anlamı, açıklaması olamaz yani, imkansız. Ozan, siz abi bir alışveriş yapsanız burada elli euroya gel şöyle girelim. elli euro parayı bitiremez.
Tabii. Yani biz işte etini alıyoruz, tavuğunu alıyoruz, meyveleri, sebzeleri, böyle yaklaşık bir, bir haftalık bir alışveriş yapıyoruz. Ondan sonra elli dört euro falan tutuyor onlar yani. Kocaman bir paket, bir poşet dolduruyoruz. Bir de küçük bir poşet doluyor. elli dört tabii ki.
E biz haberlerde böyle bilmiyorduk.
Aynen. iki yıl önce iki tane büyük poşet doluyordu. Şimdi bir buçuk oldu ama yine normal yani.
Kesinlikle öyle. Bu ürünlerin hepsi Türk malı. Bakın. Onun reyonu. Hepsi var.
Aynen.
Birazdan sizin en çok merak ettiğiniz yeri göstereceğim pek tabii ki ama şu bulunduğum bu kişisel bakım ürünlerin olduğu yer dünyanın her yerinde çok pahalandı. Özellikle Latin Amerika videolarımı izleyenler bilir. Bak abi burada şimdi sana fiyatları göstereyim bakalım. Abi diş macunları yetmiş beş sent, altmış beş sent. Hani iyisi ikiye üçe de var. Şöyle bir elektrikli diş şeyi alıyorsun Oral-B'nin on dokuz doksan beş. He bak jiletin şurada şeyleri var mesela. iki doksan beş hala. Abi şu mesela kaç tane bak. Jiletin jileti var. iki doksan beş. Bunda altı tane varmış. üç bıçaklı. üç doksan beş sadece şu. Abi sabunlar doksan beş sent. Hani Palmolive'in bir euro. Şurada saç spreyleri iki euro. Head and Shoulder'ın falan şampuanları altı. Küçükleri dört euro. Yani yorum yapmıyorum. Siz kendiniz yaparsınız. Şuna bak mesela. Şu çok pahalı bir şampuan biliyorum. beş euro şu, beş euro. İnanılır gibi değil ya. Bu adam için beş lira bile değil yani. Şurada Nivea'nın falan var bir şeyleri bir euroya, iki euroya. <laughs> Sadece şurası bakın komple şarap. Yani aklınıza gelebilecek her ülkeden şarap var. Hani şunlar biraz pahalı. <laughs> Pahalı dediysem dört euro. Bak iki eurolar. beş eurolar. Hani şurada altılar yediler falan dünya para yani. Valla iki doksan dokuz. Şöyle Jack Daniels'ın viskileri var. on dokuz euro. Böyle daha bilmediğimiz Irish viskiler var aşağıda on üç euroya falan. Jameson'lar var yirmi euroya.
Yani fiyatlar burada çalışan birisi için o kadar uygun ki. Envai çeşit portakal suyu, meyve suyu var. bir otuz dokuza böyle bir litrelik mangosundan, armutundan ne ararsanız alabiliyorsunuz ya. Burada abi şu ana kadar pahalı bir şey görmedik ya.
Tabii.
Hani sen de sürekli Türkiye'ye gidiyorsun, geliyorsun.
Hı. Aynen. Hı hı.
E biz de o zaman Euro, T L kazanıp Euro harcıyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Ne yazık ki.
Durum bu abi, net ya. Bu videonun özeti bu olur. Tek bir örnekle geçiyorum bira kısmına. Dediğin doğru çıktı. sıfır seksen beşe hala günümüzde adamlar bira satıyor abi, hala. Hala bir euro bile değil. Ve bunun bir de iade alabiliyorsun değil mi? Depozitolu mudur?
Yok, bunun üzerine geliyor fiyatlar.
He.
Bu da o alkolsüzüydü. Bu alkollüsü. Normali yani. O da seksen beş cent.
Yine aynı para.
Aynen. Aynı para. Böyle altılı üç yetmiş dokuz.
Yani bir euroya kral bira alabiliyorsun burada.
Aynen. Bir kasa alabiliyorsun şöyle. Evine götürebiliyorsun. Ya normalde zaten tabii normalde zaten buradaki mantık şudur.
Hele burada kazanıyorsan.
Yani iki euronun üzerindeyse o ürün pahalıdır. Genelde.
Hadi ya.
Ha, her şey için geçerli. İşte bira için de geçerli. Yemek için de, peynir için de. Hep böyle bir doksan dokuz ideal rakamdır. Ürün için, bir herhangi bir şey için. iki euro oldu mu bir düşünürsün acaba ihtiyacım var mı diye.
Almanya'nın işi zor desene.
Aynen zor.
Teşekkürler Ozan Bey.
<laughs> Geçen bunlardan almıştım. altı yüz gram somon soslu. üç gün boyunca bitireceğim diye bunu yedim.
on euroya.
Aynen. Hatta daha ucuzdu. Ben indirimdeyken yedi euroya falan almıştım. Üçüncü gün artık bıkmıştım. Üzerindeki sosu falan böyle sıyırarak yiyordum.
Abi burası da böyle donmuş gıdaların olduğu işte deniz mahsulleri, balıklar, tavuklar var. Yani her şey iki, üç, beş, en pahalısı on euro. Öyle söyleyeyim size. Alışverişimizi kazasız belasız yaptık. Yakalanmadık, uyarı da almadık çok şükür. Bayağı bir şey aldık. Yani Ozan'ın dediğini duydunuz, elli euroya birçok şeyi böyle iki kişi haftalık halledebiliyorsunuz. Fiyatlar bana aşırı uygun geldi. Hani siz yorumlara yazın ama Almanya'nın pahalanmış hali buymuş. Şimdi arabayı boşaltıyoruz, eve doğru geçeceğiz. Bugün akşam evde kendimiz böyle bir ziyafet yaparız. Böyle kendin pişir kendin yeme.
Aynen.
Keyfi yaparız. Güzel bir gündü. Şansımıza da bugün yağmur yağmadı. Günlerdir böyle yağmurlu bir yer burası abi. Artık bıktık yağmurdan. <laughs> Ama işte her güzelin bir kusuru oluyor. Yapacak bir şey yok. Alışverişimizi yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ee, gördünüz yani marketlerdeki fiyatları. Ozan'la bundan önceki bölümlerde yine araba alsanız ne kadar alırsınız, yaşam şartları nasıldır konuştuk. Çok güzel deneyimler oluyor benim için de. Almanya'da yaşamış insanların ve şu an yaşayan insanların yorumları pek tabii ki internet ortamında bulacağınız safsatalara nazaran çok daha değerli. Öyle Almanya gezim çok güzel gidiyor. İnşallah sonraki bölümde de görüşeceğiz. Yine daha güzel e, videolar geliyor olacak. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik Almanya'dan selamlar.
Görüşürüz.
Ciao.
Bye bye.
Bye.
London, París, Cali, Vegas o Miami, soy tu aero. Póngame de cuatro pachichanos, N P H, nos emborrachamos. A qué bobito tan rico nos echamos. Cuando no quiero estar solito nos juntamos. Ajá, así que te dejo probar lo que quieras.